Hap gibi bilgilerle nabız başlığı altında birlikteyiz. Merhaba, ben Doktor Sümer Zeynep Karabey. Sağlığınızla ilgili farklı bakış açıları oluşturarak bütüncül tıp anlayışına destek vermek istiyorum. Nabız deyince frekans tıbbı, doğal yaşam ve bütünsel sağlık üzerine samimi sohbetler, uzman görüşleri ve şifa dolu bilgilerle karşınızda olacağım. Her bölümde bedenin, zihnin ve ruhun nabzını birlikte dinliyor olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Depresyonda beslenmenin gücünü bu söyleşide, bu anlatımda vurgulamak istiyorum. Hangi takviyeler gerçekten yardımcı olur? Bugün depresyonla mücadelede çok önemli ama genellikle gözden kaçan bir alana değinmek istedim. Gıda takviyeleri. Duygularımızın bir kimyası var, doğrudur. Ve bu kimya doğru beslenmeyle büyük ölçüde desteklenebilir. Tabii ki asla bir doktorun verdiği, reçetelediği ilaçlarla rakip değildir, destekleyicidir. Doktorunuzun verdiği, önerdiği reçetelere devam ederek ek bir gıda takviyesi olarak siz de kendinize destek verebilirsiniz. Bilimsel araştırmalara dayalı, sade ve güvenli bir rehber olarak size birkaç konuyu burada açmak istiyorum. Birinci sırada omega 3 yağ asitleri var. Balık yağı kaynaklı bu takviyeler beynin yapısal bileşenleridir aslında. Özellikle EPA oranı yüksek olan formlar depresif semptomların azalmasına ciddi bir şekilde yardımcı olabilir. Günde 1000 ila 2000 miligram EPA ve DHA destek olabilir. En iyi kaynak derin deniz balıklarından elde edilen saflaştırılmış omega 3. Mutlaka böyle bir kaynak olmasına dikkat ediniz. Diğer konu D vitamini. D vitamini eksikliği depresyon riskini de arttırabildiği bilinilmekte. Özellikle kış aylarında kapalı alanlarda çalışan kişilerde sıkça görülür. Kan düzeyi ölçülmeli, eksikse 5000 üniteye kadar günde takviye edilebilir. Güneş görmeyenlerin mutlaka takibe alması gerekir. Bazı literatürdeki otörler bunu daha yüksek dozda da önermekte. Lütfen D vitaminini K vitamini kombinasyonunda almanızı önermekteyim.
B vitamini kompleksleri özellikle B6, B9, folat ve B12 karışımı olanları ihmal etmememiz gerekiyor. Sinir sistemi ve serotonin üretimi için kritiktir B vitaminleri ve mutlaka öncelikle laboratuvar tarafından test edilmeli, değerler tespit edilmelidir. Yetersizliği duygu durum dalgalanmalarına ve tabii yorgunluğa da yol açabilir. Bundan ötürü laboratuvar neticeleri size ipucu verebilir. Özellikle vegan beslenen bireylerde eksiklik riski yüksektir. Metil folat formu folik asitten farklıdır. Metil folat formu bazı kişilerde daha etkili olabilir. Genel olarak tüm B vitaminlerinin metil formatını tavsiye etmekteyiz. Çünkü karaciğer metilasyon sorunu yaşıyorsa metilasyona gerekmeden direkt aktif formu olarak bu vitaminleri kullanabilmekte. Diğer bir konu magnezyum. Magnezyumun sakinleştirici etkisi bilinenler arasında uyku kalitesini de arttırıyor, kaygıyı da hafifletiyor. Depresyonlu bireylerde eksiklik sık görülür. Günde 200 ila 400 mg magnezyum sitrat veya glisinat önerilir. Yeşil yapraklı sebzeler burada esas kaynaktır. Kabak çekirdeği doğal kaynaklar arasındadır. Ama eczaneden alacağınız magnezyum formları da uygundur. Gelelim sindirim sistemi ve bağırsak konularına. Probiyotikler ve bağırsak beyin eksenini artık bilimsel anlamda araştırmış kişiler var ve ikinci beyin olarak tanımlanan bağırsak florasının dengesi ruh halimizi de etkiliyor. Çünkü mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin bağırsakta üretiliyor. Burada da probiyotiklerin rolü çok yüksek. Bazı probiyotik türleri, işte örneğin Lactobacillus rhamnosus, Bifidobacterium longum gibi anksiyete ve depresyon belirtilerini hafifletebiliyor. Dengeli bir bağırsak florası için fermente gıdalar, probiyotik takviyeler değerlendirilebilir. Beslenme açısından şekeri hayatınızdan ne kadar çıkartırsanız probiyotiklere de o kadar iyi destek vermiş olursunuz. Çünkü bağırsak sindirim sistemi kandida istilasına uğradıysa faydalı probiyotikler ve faydalı bakterilerin kolonileri de azalmakta. Bundan ötürü hayatınızdan şekeri mümkün mertebe çıkartmanız önerilmekte.
L-teanin ve safron, yani safran ekstresinden de biraz bahsetmek gerekiyor. L-teanin yeşil çayda bulunan bir amino asit ve doğal sakinleştirici bir etkisi vardır. Safran etkisi ise bazı çalışmalarda antidepresanlarla benzer etki göstermiştir ve önerilmektedir. Sadece güvenilir, standartize edilmiş ürünler tercih edilmeli ve bu konuda biraz araştırmanız gerekiyor. Sonuç olarak depresyon sadece bir zihin meselesi değil, aynı zamanda bir biyokimya sorunu da olabilmekte. Bu pencereden baktığımızda takviyeler doğru kullanıldığında ve doktor kontrolünde alındığında ciddi bir fark yaratabilir. Ancak tabii ki unutmayın, hiçbir gıda takviyesi bir psikolojik destek ya da hekim önerisinin yerini tek başına tutmaz. Mutlaka önerilen reçeteler, doktorlar tarafından önerilen reçetelerde nazara, dikkate alınması gerekmekte. Eğer bu bölüm seni düşündürdüyse paylaşmayı ve beni takip etmeyi unutma. Duygularımız değişebilir, iyileşmek mümkündür. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.